Ay, ay,
Hadi. Nerede?
Yatak getirin.
Araba çarptı ya.
Ay, altında kaldı. Oynuydu evladım. Başının altını tutun. Allah'ım yarabbim. Ay, ay, hemen yatağa koyun. Dur oğlum. Ay, tutun. Kapatın. Ay, Allah'ım iyi şeyler düşür. İyi şeyler. Ay canım. Ay, yok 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 yok. Yok. Allah Allah. Ay Yunus.
Mahir haydi çabuk.
Tamam abla gidiyorum.
Ay Allah'ım nasıl oldu ya? Nasıl oldu? Arifem bir şey dediler mi?
Araba çarpmış işte.
Ay, ay Yunus'um senin ne işin var sokaklarda ya?
Anne sen neredeydin ki?
Ekmek almaya gitmiş, erken çıkmış dedi ya.
Ama ben de erken kalktım.
Arife buradan düzdü değil mi?
Ha düz git.
Hadi Mahir hadi.
Tamam abla tamam geldik ya.
Hey Allah'ım. Of.
Ne teyze?
Yarenim, yarenim. Yadigarım.
Yunus nasıl, iyi mi?
Ey kızım bir yara var, aklı şuuru yerinde, korkacak bir şey yok.
Ay nasıl?
Bahattin Doktor bey.
Hastanın yakınları?
Biziz. Ben dedesiyim, Yadigar kızımız.
Ben annesiyim.
İlk bulgulara göre oğlunuzun durumu stabil. Ciddi bir durum gözükmüyor. Ama iç kanama riskine karşı birkaç tetkik yapacağız. Sonra konuşuruz. Geçmiş olsun.
Sağ ol doktorum.
Doktor bey, ben oğlumu görebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Anne ben de geleceğim.
Yaren kızım sen şimdi bir dur.
Yaren gel ya.
Biz sonra gideriz yani.
Yarenim çikolata alıp gidecek. Yunus eli boş mu gidecek?
Oh. Yunus'um.
Anne.
İyi misin paşam?
Başım ağrıyor.
Ay geçecek benim güzel oğlum. Geçecek aslanım benim, kıvırcık oğlum benim.
Kuş gitti mi?
He?
Sarı fırtına. Tam yan verecektim uçtu.
Uçmuş işte ne güzel. Belki özlediği biri vardır. Ona gitmiştir.
Anne.
Annem.
Sen neredeydin?
Heh?
Sabah kalktığımda yatakta yoktun.
Abla.
Hüsnü iyiymiş ha.
İyi yavrum, iyi.
Çok şükür. Sağ ol.
Kızım ödümüz koptu ha. Vallahi Civan abim getirene kadar.
Arkadaşın nasıl Civan?
Hüsnü.
Sabahtan beri abla sorma arkadaştayım. Abla seni alakadar etmez.
Hüsnü gene sordun.
He.
İyi ablam, iyi.
Allah iyilik versin.
Yadigar abla.
İyi iyi.
Anne konuştu mu?
Konuştu kızım. Kuşu sordu.
Kim kimine bu da kuşuna.
Sağ olun işte. Kapıp getirmişsiniz.
Siz bizim evladımızsınız kızım. Ne demek getireceğiz tabii.